Hamilelik döneminde kadınlarda görülen baş ağrıları sıklığında artış olabilmektedir. Özellikle migreni olan kadınlarda ilk 3 ay atak sıklığında artış, migreni olmayanlarda ise gebeliğe bağlı olarak baş ağrıları oldukça sık görülür. Özellikle gebeliğin ilk 3 ayında bebeğin iyi olup olmayacağına karşı duyulan kaygı, yaşanılan anksiyete, günlük işlerin getirdiği stres baş ağrılarını tetikleyebilmektedir. Yine gebelik boyunca olan duruş bozuklukları, beslenme ve yemedeki içmedeki değişiklikler, uyku düzenindeki bozukluklar da baş ağrısını tetiklemektedir. Gebelikte görülen baş ağrısı gerilim tipi baş ağrısı olup başın tamamını çepeçevre saran, şakaklardan baskı şeklinde gelebilen türde bir baş ağrısıdır. Bu baş ağrısıyla baş etmek oldukça zordur ama gebelikte biz bütün ağrı kesicilerin kullanımını genellikle önermemekteyiz. Eğer mecbur kalınırsa gebelikteki bu baş ağrılarını önlemek için parasetamol tarzı hapların kullanımı uygundur. Yine özellikle düzenli beslenmek, günde en az 3 litre su içmek, hareketsiz kalmamak, eğer evde ya da masa başı bir işte çalışıyorsak ara ara molalar verip dışarıya çıkıp yürümek, hava almak, duruş şeklini değiştirmek de baş ağrılarınıza iyi gelecektir. Sevgiyle.